Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik ellinci dersimize. Şimdi müfredatın üçte birini tamamlamak üzereyiz artık. Bu derste yazar paneline giriş yapalım diyorum. Son dersimizde işte login işlemlerini, son üç postu getirmeyi vesaire yaptık. Bunlar tamamlandı. Vitrin tarafında birkaç küçük eksiğimiz kaldı. Bunları da tamamlayacağız. Hiçbir problem yok ama ben diyorum ki yavaş yavaş yazar paneline de bir yandan giriş yapalım. Çünkü vitrin tarafıyla yazar tarafı birbiriyle biraz paralel olarak ilerleyecek. Ondan dolayı bizim yazar tarafına da ihtiyacımız var. En azından şöyle örnek blog girişlerini vesaire yazar tarafından yapalım ki daha sonra blog sayısını arttırıp bunlar da işte sayfalamaymış, ondan sonra şurada kaç adet yorum olduğuymuş, kategoriye göre listeleme vesaire hepsini adım adım gerçekleştirelim. Şimdi ben vitrin tarafı için şöyle ücretsiz bir tema kullanacağım. Purple Admin Template diye geçiyor bu tema. Videonun açıklama kısmına bırakacağım size. Aslında biraz komplike, böyle kompleks gibi bir yapısı var ama aslında öyle değil. Biz buraları Türkçeleştirdiğimiz zaman çok daha güzel bir arayüze kavuşuyor olacak bu e, tema. Şöyle yapalım. Geldim ben şu Purple Admin Template'i projenin içerisinde şöyle wroot'un içine bırakıyorum. Önce tema dosyamızı ekleyerek başlayalım. Tamamdır, buraya gelmiş oldu. Güzel. Ardından şurayı biraz büyütelim. Şimdi bu kadar uzun bir isme gerek yok. Şöyle diyelim. Web Writer diyelim. Web Writer olarak kullanalım burayı. Ya da sadece Writer olsun. Web kısmını da siliyorum. Writer klasörü olsun. Tamamdır. Burası böylece tamamlanmış oldu. Ardından şimdi Writer Controller'da bir tane yeni bir action tanımlayacağım. Hemen tanımlayalım. Public I action result. İsmi test olsun. Deneme amacıyla oluşturuyorum bunu. Sen diyeceğim return view ile geriye bir view döndür. Tamam, bunda herhangi bir sorun yok. Akabinde şöyle bir şey yapacağız. Shared klasörüne geldim. Sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya bir view ekleyeceğim. Bu view arkadaşlar bir Razor view olacak. Ve burası bir layout olacak. Layout'umuzun ismi de Writer Layout olsun. Yazar layout sayfası. Şimdi yazar üzerinde benim tahminim yirmi beş ders falan dururuz. Ondan sonra yetmiş altıncı derse beraber, yani müfredatın ikinci kısmında yetmiş altı ile yüz ellinci ders arasındaki kısımda ise tamamıyla admin üzerinden devam ederiz ve e, yazar tarafına mimariye çok müdahale etmeyeceğiz. Biraz daha böyle nokta net Core'un e, bileşenlerini, yeniliklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama admin tarafında hem mimariye müdahale edilecek hem de e, projede refactoring ve revizelere gidilecek. Sen şurada bana bir tane render body tanımla. Burayı kaydettim. Ardından writer controller'a geldim. Teste sağ tuşa tıkladım.
Go add view diyeceğim. Ardından bir view ekleyeceğim. Bekliyorum gelmesini, geldi. Add view dedim. Sen de bir Razor View ol. Ama sen bir layout kullan. Hangi layout? View içinde yer alan, Shared içinde yer alan Writer layout kullanmanı istiyorum. Ekle dedim. Burası da ekleniyor. Şimdi ilk derste beraber e, çıkaralım layout yapısını. Ondan sonra bir sonraki derste tamamıyla artık çıkardığımız bu yapı üzerinden hızlı bir şekilde ilerleriz. Yani benim amacım şu anda şunu yapmak. Şu sol menüyü ve üst kısmı layout olarak kullanıp şu Basic Tables yazan kısmı da content alanı olarak kullanabilmek. Böyle bir e, hedefim var. Bakalım. Test sayfasına sağ tuşa tıkladım. Tarayıcıyla beraber çalıştır dedim. Şimdi tabii bunun çalışabilmesi için buranın e, ne olması gerekiyor? Authenticate olması gerekiyor. Küçük bir e, ekleme yapalım. Sen şimdilik bize authenticate olabilmek adına Allow Anonymous'ta bir e, şey sağla, geçiş sağla. Yeniden çalıştıralım. Şimdi sen çalışmadın. Şimdi sen çalışacaksın ama. Şurayı da kapattım. Kapattıktan sonra burası geldi. Güzel. Ardından Visual Studio'ya geri döndüm. Şimdi bizim ilk olarak hangi sayfamıza başlayalım? Writer klasörüne geldim. Page'e geldim. Buradan Sam Table'a gelin. Table'da Basic Table diye bir sayfa var. Kaç satır kodu varmış buranın? yedi yüz kırk beş satır. Kopyaladım. Seni de buradan bir çalıştıralım. Sen de bu arada buradan çalış. Ardından test sayfasına geldim. Şuraya şunu yapıştırdım ve kaydettim. Kaydettikten sonra tekrar tarayıcıyı açtım. Şimdi bekliyorum açılmasını. İki taraf da açılacak. Burada da sayfayı yenilemiş olalım. Şimdi sayfa yenilendikten sonra bekliyorum buranın açılmasını. Şimdi bu kısım açıldı. Purple Admin alanı açıldı. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi benim amacım şu. Şu üst tarafı ve bu sol tarafı bir layout olarak kullanmak. Burayı da ona göre düzenleyelim. Şimdi beraber şöyle başlayalım. En üste geldim. Bizim ana klasörümüzün ismi arkadaşlar nedir? Writer'dır. O zaman şöyle yapalım. Tilde slash writer olmadı. Writer slash. Ardından şuradaki dizini geldim, kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri geldim. Sırasıyla şunların içine yapıştıracağım. Yapıştırdım. Burası iki oldu. Devam ediyorum. Şimdi şu C S S yollarını layout tarafında. Aa, bir dakika, ben yanlış yere yapıştırdım ya. Çok özür dilerim. Yanlış yerdeyiz şu an. Test H T M L'de olmayacak. Test H T M L'in içerisinde bir saniye. Şöyle bir düzenleme yapalım. Sen seni kopyaladım. Tamam. Hatta ikinizi de kopyalayalım. Şöyle şurada bir H bir ile e, test yazsın sadece. Bu writer layout'un içinde olması gerekiyordu. Şöyle yapalım. Şu render body haricindeki kısmı sildim. Geldim buraya yapıştırdım. Kaydettim. Kaydettikten sonra tekrar üste çıkıyorum. Ardından şu writer tilde ifadesini geldim.
Kopyaladım ama burada bir şeyi eksik kopyaladım sanırım. Şöyle yapabilirim. Bir saniye, tekrar e, kopyalayacağım. Şuraya geldim, kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri geldim. Şöyle şurayı sildim ve buraya yapıştırdım. Tamam. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum. En baştan yapacağım. Çünkü eksik oldu. Şimdi şurada diyeceğim ki sen tilde slash writer slash. Niye böyle oluyor? Bir dakika, ben şurayı bir görmedim. Aslında az önce doğru muymuş? Tamam, doğruymuş. Şöyle şurayı geldim, kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. iki. Devam ediyorum. Şimdi C S S yollarını şöyle tanımlayalım. üç, burası dört. Şimdi kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniliyorum. Bir bakalım sayfamız şu şöyle bir yapıda bizi karşılayacak mı? Beraber görelim. Bekliyorum açılmasını. Açılsın sayfamız. Tamam, şimdi oluşmaya başladı. Şimdi tabi burada şu anda bu kısımlar vesaire çalışmıyor. Çünkü scriptler de tanımlı değil. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Scriptlerimizi tanımlayacağım. Ama bu ders biraz tasarım bazında ilerleyecek. Şurada bir script'im var benim. Burası bir. Şurada da üç tane daha script'im varmış. Bunları da hemen hızlı bir şekilde tanımlayalım. Geldim, tanımladım. Render body alanı şimdilik en altta. Onu daha sonra yukarı çekeceğiz. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Şimdi baktığımız zaman bizim e, yukarıdaki sayfaya sayfadan farklı olarak neler geliyor neler gelmiyor bir görelim. Normalde burada bakın mesajlar ve bildirimler çalışıyor. Bunlar çok önemli. Şimdi mesajlar ve bildirimler çalışıyor. Çok güzel. Şimdi burada imajlar gelmedi. Onun dışında var mı bir problem? Bu kısım da kapanıyor. Süper. Bu kısım da kapanıyor. Şimdi şurada bizim logolar var. Bu logoları e, getireceğim. Şöyle yapalım. Ctrl F logo diyebilir miyim? Burada bakın şu kısımda iki tane logo değeri var. Image source kısmında burası bir, burası iki. Ctrl S dedim. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniledim. Şuranın değişmesi gerekiyor diye düşünüyorum ama çok emin değilim. Devamına bakmadım nereye yönlendirdiğine. Tamam, burası değişti. Süper. Şimdi şurada bir profile kısmı var. Orayı da değiştireceğim. Profile kısmı. Nerededir o profile? Bizim adamın yüzü sanırım burası. Ctrl V kaydettim. Geldim. David diye bir proje yöneticisiymiş bu abi. Gelsin. Ha, bu buraya geldi. Çok güzel. Tamam. Şimdi bir de şuraya gelmesi gerekiyor. Onu da getirelim. Hemen dashboard'un üstüne Project Manager yazıyor. Şöyle Ctrl F diyelim. Manager dedim. Bakın burada. Peki bunun görseli nerededir? Bunun görseli yanılmıyorsam şurası olmalı. Geldim, bunu Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Şöyle bir burası da dolsun. Ondan sonra tabloların içine alacağız. Yani şu basic table kısmı kaldırılacak. Bize buraya layout'u getirecek. Bekliyorum açılmasını. Tamamdır. Şimdi burası da gelmiş oldu. Çok güzel. Artık böyle istediğim formatta geldi. Şimdi burada altta e, tabloların bulunduğu kısımda tabi görseller vesaire her şey geliyor. Bizde şu anda onlar yok. Çünkü dosya yolları doğru verilmedi ama benim ihtiyacım olan şey görseller değil zaten. Benim ihtiyacım olan şey şu sol menü ve bu üst kısımdı. Bunu da zaten aldık. Şu da aa, tam ekran yapıyor. Çok iyi. Ondan sonra şunu bir logout olarak kullanırız. Bu da aşağı indikten sonra tekrar yukarı çekmek için kullanıyor. Burada da e, bunu biz profilim tarzında bir şeye revize ederiz. Ondan sonra mesajlar kısmı çok hoşuma gitti. Yine bildirimler kısmı çok güzel. Şurada da işte kendi e, panelimiz içerisinde arama yaparız. Devam edelim. Şimdi şöyle yapalım. Şu Basic Tables yazan kısmı da hemen düzenleyelim. Ctrl F dedim. Basic Basic Tables. İşte burası. Bakın şu main panel yazan div class main panel content wrapper. Şurada page header alanı içerisinde şu e, nav kısmıyla başlıyor. Ardından div class content wrapper'ın bulunduğu kısım. Şu iki yüz yetmiş yediden yedi yüz otuza kadar olan kısım aslında bizim için bir e, ne alanı diyelim. Mesela ben şurayı sildim. Şu div class row'u da siliyorum. Aslında sadece content wrapper alanı kalması yeterli. Sizin yerinize ben buraya bir tane render body ekleyeceğim. Ve alttaki render body'yi de buradan kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra kaydettim. Kaydettikten sonra geldim, sayfamı yeniledim. Buraya sadece Basic Table'ın altındaki kısım gelecek. Bekliyorum açılmasını. Bunun bu arada e, footer var mı? Var. Küçük bir footer oluşturmuşlar. Biz de öyle bir şey yaparız. Bekliyorum. Bakın test ifadesi gelmiş oldu. Tamam mı? Burada mesela örnek bir e, sayfa vardı. Blank page'te miydi? Değildi ama hemen ben bir bakayım. Bu sayfamıza formlarda da değildi. Sample page değildi. Project kısmında da yok. beş yüzde zaten bunlar hata sayfaları. Bunları e, şu anda kullanmıyoruz. Ya da bu temada da olmayabilir. Başka bir temada da olabilir. Neyse. Biz buna başlamış olduk. Tamam. Bu şekilde. Böylece burayı halletmiş olduk. Şimdi başladık. Böyle gelecek derste bu sol menünün Türkçeleştirilmesi işlemiyle devam edelim. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.